Sevgili seyirciler, Helete'nin İmdadına Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak yetişti. Başbakan Yardımcısı Kaynak, Heleteli mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Onların sorunlarını dinledi ve çözüm önerilerini sundu. Son zamanlarda Kahramanmaraş kamuoyunda en çok konuşulan gündem maddelerinden birisiydi Helete'de yaşanan sorunlar. Burada yapılacak baraj ve barajın neticesinde mahalleye, bölgeye zarar verebilecek bazı konular vardı. Bunları yetkililere duyurmak isteyen vatandaşlar sorunlarını Başbakan Yardımcısına iletti ve onda çözüm aradılar. Yüzler gülümsüyordu Helete'de, artık sorunlar çözülmüştü. Bakalım neler kaydedildi bu bölgemizde.
Helete söylediğim gibi her zaman gözümüz arkada olmayan bir beldemiz, bir ilçemiz.
Son zamanlarda Kahramanmaraş kamuoyunda en çok konuşulan gündem maddelerinden biri olan Çağlayancerit İlçesi Helete Mahallesi ile ilgili büyüyen sorun yumağı Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak'ın girişimleriyle çözüldü.
Helete'de bütün huzurunuzda söz veriyorum. Bütün Kahramanmaraş milletvekilleri adına söz veriyorum. Hatta Fatma Şahin Bakanım adına da söz veriyorum. Helete'de bir ağacın susuz kalması, bir santimetre karenin toprağın sulanamaması olursa bütün görevlerimi bırakmaya ve Maraş'a da adım atmamaya söz veririm.
Başbakan Yardımcısı Kaynak beraberinde AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili İmran Kılıç, Kahramanmaraş Valisi Vahdettin Özkan, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç ve AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Ahmet Özdemir'le Çağlayancerit İlçesi Helete Mahallesi'nde Göksu Çayı üzerine yapılacak baraj ve vatandaşların ilçe olmak gibi taleplerinin değerlendirileceği Helete Kültür ve Dayanışma Derneği'nin organizesindeki mahalle toplantısına katıldı. Yüzlerce Heleteli ellerinde çiçeklerle ilçe girişinde karşıladı Başbakan Yardımcısı Kaynak'ı. Başbakan Yardımcısı Kaynak öncelikle mahallenin şikayet ve isteklerini dinledi, ardından kürsüye çıkarak tüm bu sorunlara çözüm üretti. Gündemin en önemli maddesi Heleteli vatandaşların başlıca sorunu Helete'ye hayat veren Göksu suyunun üzerine baraj yapılarak Gaziantep'e içme suyu gönderilecek olmasıydı. Nehir yatağına bırakılacak can suyun az olması halinde topraklarının susuz kalacağı endişesini taşıyan vatandaşların yüreğine Kaynak adeta su serpti ve söz verdi. Helete'de tek bir metrekare arazinin susuz kalmayacak. Projeyle Helete'de 5000 dönüm arazinin kaliteli sulama imkanına kavuşacak dedi.
Antep. Antep de bizim Maraş'ımızın ayrılmaz bir parçası. Birlikte şehit olduğumuz, birlikte şehitler verdiğimiz iki kardeş şehir. Kaderin, tarihin, Rabbimizin birbirine bağladığı şehir bunlar. Antep'in baklavasının şöhreti ben bilirim ki Helete'nin yağından gelir. Öyle değil mi? Ve şimdi o baklavanın yağı dışında baklavanın hamuruna girecek Helete suyu Allah bilir onu hangi lezzete kavuşturacak.
Değerli kardeşlerim, bu Helete Barajı mevzuna gelince, bakın değerli kardeşlerim, çok açık bir şey söyleyeyim. Çetintepe Barajı'nı gidip biz istedik. Dedik ki bu Çetintepe Barajı Göksu üzerinde kurulacak, Gaziantep'e içme suyu verecek. Onun dışında Helete'deki 5000 dönüme yakın susuz arazimizde sulayacağız. Ve bunu yatırım planını aldırdık, GAP kapsamında aldırdık. Ama şimdi Kartalkaya sulaması tamamen Kahramanmaraş'ımızın ovasına tahsis edilecek bu baraj sayesinde ve Kahramanmaraş'ımızın her bir tarafının zenginliğine zenginlik katacaktır. Ama şunu bilmeliyiz. Bir insana hizmet ederken bir başka insanın hakkını, hukukunu asla zayi edemeyiz. Antep'te 2 milyon insanımız yaşıyor. Antep'te yaşayan her bir insan, bir insan eşref mahlukat. Ancak Antep'te yaşayan insanların, kardeşlerimizin içme suyunu, kullanma suyunu temin ederken Helete'de bütün huzurunuzda söz veriyorum. Bütün Kahramanmaraş milletvekilleri adına söz veriyorum. Hatta Fatma Şahin Bakanım adına da söz veriyorum. Helete'de bir ağacın susuz kalması, bir santimetre karenin toprağın sulanamaması, bir meyvenin kuruması, bir insanın susuz kalması olursa bütün görevlerimi bırakmaya ve Maraş'a da adım atmamaya söz veririm. Asla böyle bir şey izin vermeyiz.
Yöre halkının sık sık ilçe olmak istiyoruz taleplerini de görmezden gelmeyen Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak bu konuya da umutsuz yaklaşmadı. Böyle bir şeyin gerçekleşmesi için kanun değişikliğinin olması gerektiğine dikkat çeken Kaynak, ben de bir Kahramanmaraşlı olarak böyle bir şeyin gerçekleşmesinden sizler kadar mutluluk duyarım. En kısa zamanda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuyu taşıyacağız dedi.
Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Helete'nin nüfusu, insan yapısı, etrafımıza baktığınızda evleri, sokakları, kendine has çarşı kültürü, ticaret kültürü, her şeyiyle, gerçekten her şeyiyle, huzurunuzda diye demiyorum. Gerçekten her şeyiyle bir ilçeden, Türkiye'deki birçok ilçeden iyidir ve ilçe olmak hakkıdır Helete'nin. Biz Helete'nin bir yandan eğitimine, bir yandan sağlığına, bir yandan ulaşımına, bütün bunlara Bir adım geri atmadan hizmet etmeye devam edeceğiz. İlçe mevzu da şöyledir. Bakın, ilçe olmak, il olmak için bizim anayasamız bir kanun çıkartılması, kanunla olunabileceğini söylüyor. İnşallah bu yeni dönemde 16 Nisan referandumdan sonra oluşan yeni tablo içerisinde ilk yapacağımız, Maraş'ımız için yapacağımız çalışmalardan biri bu olacak. Allah'ın izniyle.
Helete'nin yatırımlarına da değinen Başbakan Yardımcısı Kaynak buradaki kıt imkanlarla dahi bölge halkının okumaya olan ilgisine değindi ve eğitim altyapılarının süratle yenileceği ve yeni eğitim yatırımlarının geleceği sözünü verdi.
Bizim için, değerli kardeşlerim, bizim için, ama şunu unutmayın. Bizim için ilçe olmak bize gurur verir. İlçe olmanın vereceği gurur başka. Ama ilçe olmanın dışında Helete'nin hiçbir hizmetinin de geri kalmaması lazım. Hem okullarımıza, şimdi girerken sordum, zannediyorum Anadolu Lisesi müdürümüzdü. Dedi ki binamız yetmiyor. Ve Helete Kahramanmaraş'ta çocuklarını ta Maraş'a İmam Hatip okumaya gönderen Helete'de Sayın Valim bir İmam Hatip Ortaokulumuz yok. Biz hemen bunların çalışmasına başlayalım. Allah'ın izniyle.
Programın sonunda mahalle sakinleriyle Göksu kenarında tertiplenen pikniğe katılım sağlayan Kaynak burada vatandaşlarla yakından ilgilendi, birebir taleplerini dinledi. Toplantıdan dolayı oldukça memnun kalan ve yüzlerin gülümsediği Helete'de vatandaşlar da Aksu Haber'e konuşarak ilgi ve alakasından dolayı Başbakan Yardımcısı Kaynak'a teşekkürlerini iletti.
Güzel bir atmosfer olduğuna inanıyorum. Helete halkında bundan memnun olup her zaman da bunu arz edeceğini düşünüyorum. Bütün vekillerimize ayrı ayrı teşekkürlerimizi Helete adına saygılarımı arz ediyorum.
Memnun kaldık mı? Öncelikle günün sonunda neler söylersin?
Tabii ki memnun kaldık. İyi oldu bizim için, Helete için. Artı bu ilçelik sözünü de aldık Sayın Başbakan Yardımcımızın.
Evet.
Çok memnun olduk yani. Teşekkür ederim.
Memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Nasıl memnun kalırız? Yani verilen sözler yerine gelirse kesinlikle memnun kalırız.
Genel olarak bugünkü toplantılar güzel miydi Helete adına?
Aa, çok çok güzeldi ama. Yerli yerince çok güzeldi. Umutluyuk. Bakanlarımızdan, başkanlarımızdan çok umut.
Evet, şu dakikalarda Heleteli vatandaşlarımızdan teşekkür mesajları da geldi. Başbakan Yardımcımız Veysi Kaynak'a buradaki sorunlara el atmasından dolayı teşekkürlerini iletiyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bültenimizin içerisinde işin ehli olaya el atınca demek ki bazı şeyler de çözülebiliyormuş. Değerli izleyenler.